Yahudiler Romalılar tarafından tapınakları yakılıp Kudüs'ten sürüldükten sonra dünyanın dört bir yanına dağılmışlardı. Ancak gittikleri hemen her yerde itilip kakılmış, çoğu zaman da yok edilmeye çalışılmışlardı. Bunların sosyolojik nedenleri başka platformlarda tartışılmaktadır. bin dört yüz doksan ikide İspanya'da ciddi bir soykırıma uğrayan Yahudiler Osmanlı'ya sığınıyorlardı. Hatta Osmanlı donanma göndererek onları aldırıp ülkesine getiriyordu. Bu durum sadece bin dört yüz doksan iki ile sınırlı kalmayacaktı. bin sekiz yüz seksenlerde Çarlık Rusyası Yahudileri pogromlarda adeta kıyıyordu. Yahudiler yine çareyi Osmanlı'ya sığınmakta bulacaklardı. Batı devletlerinde insanca muamelenin bile çok görüldüğü Yahudiler Osmanlı sarayında önemli mevkilere kadar yükseltiliyordu. Bu anlatımın ardından sadık tebaa unvanı almışlar mıydı sorusuna evet demek oldukça güçtür. Çünkü ilginçtir, Osmanlı topraklarında toparlanan Yahudiler bir süre sonra vaat edilmiş topraklar söylemini dillendirmeye başlıyorlardı. Bu durum Osmanlı'nın yorulmaya başladığı on dokuzuncu yüzyılın sonları ve yirminci yüzyılın ilk günlerinde cüretkar tekliflere dönüşecekti. Aslında Yahudiler bir devlet istediklerinde Osmanlı onlara Balkanları göstermişti. Fakat onlar Filistin'de ısrar ediyorlardı. on dokuzuncu yüzyılın sonlarında Yahudilerin küçük bir kısmı Osmanlı Devleti ile anlaşarak Filistin'in kendilerine verilmesini sağlamaya çalışıyorlardı. Ama büyük bölümü Filistin'i ele geçirebilmek için Osmanlı'nın yıkılması gerektiğine inanıyordu. Bu amaçla Filistin'i kendilerine vaat eden emperyal devletlerle işbirliği yapacaklardı. Özellikle Filistin'de kurdukları casus teşkilatlarıyla Osmanlı'nın en gizli istihbarati bilgilerini İngilizlere veriyorlardı. bin sekiz yüz doksan yedide birinci Siyonizm Kongresi İsviçre'nin Basel kentinde toplandı. Burada gazeteci Theodor Herzl tarafından bin sekiz yüz doksan altıda yazılan Der Judenstaat yani Yahudi Devleti adlı kitabındaki fikirler tartışılıyordu. Herzl Viyana'da yaşayan bir Yahudiydi. Yahudilerin kendi devletlerini kurma fikrini savunuyordu ve özellikle Avrupa'da yükselmekte olan Yahudi düşmanlığına karşı bu fikri geliştirmişti. Kongre sonunda Basel Deklarasyonu yayınlandı. Bu belgede Filistin'de bir Yahudi vatanının kurulması ve Dünya Siyonizm Teşkilatı'nın bu amaçla faaliyete geçirilmesi öngörülüyordu. Filistin bilindiği gibi o yıllarda Osmanlı hakimiyetindeydi. Tahtta Sultan ikinci. Abdülhamit Han vardı. Arkasına bir takım bankerleri alan Theodor Herzl, Osmanlı'nın mali kriz içinde olduğu bilgisiyle küstah bir edayla sultanın karşısına çıkıyordu. Ancak Sultan Abdülhamit Han'dan hiç beklemedikleri bir cevap aldılar. Sultanın onları kullandığıysa yıllar sonra ortaya çıkacaktı.
Çok geçmeden Herzl ve Dünya Siyonizm Teşkilatı sultanı devirme adına ciddi bir çalışmaya başladılar. Onları destekleyense İngilizlerdir. İngilizlerin bu konuda destekleri oluşu normal karşılanmaktadır. Baştan beri takıntı haline gelen Hindistan sömürgelerini koruma fikriyle doğudaki Osmanlı'nın ayakta kalması istenmiyordu. Ayrıca Benjamin Disraeli adında bir başbakanı olmuş bir ülkenin başka bir politika izlemesi tabii ki düşünülemez. bin sekiz yüz seksenler itibariyle Filistin'e el altından Yahudi göçleri yaşanmaya başlamıştır. Romanya'da bin sekiz yüz seksen ikide yaşanan Yahudi kırımı sonrası kaçanların bir bölümü Filistin'e kadar ulaşmıştı. Nili adıyla bilinen gizli örgütü kuran Aranson ailesi de bunlardan biriydi. Yahudilerin bu göçü bin dokuz yüz üçte yirmi beş bine ulaşmıştı. Sayıları her geçen gün artsa da Sultan Abdülhamit tahttaydı ve onların planlarını sürekli bozuyordu. Onlar da boş durmuyor, Balkanlarda yeni yetme Osmanlı çocuklarını İttihat ve Terakki başlığı altında eğitiyorlardı. Selanik'teki finansörler unutulmayacaktı. Sonunda Osmanlı'nın son imparatoru Sultan ikinci. Abdülhamit Han devriliyordu. Buna İngilizler kadar, hatta onlardan daha çok sevinenler Yahudilerdi. Aynı dönemde tüm Osmanlı coğrafyasında olduğu gibi Orta Doğu'da da İngilizler etnik milliyetçiliğin tohumlarını ekiyorlardı. Padişahın devrilmesine kadar İttihatçılarla etnik milliyetçilerin kol kola oluşu hayret verici sahnelerden biridir. Tabi İngilizlerin Orta Doğu adını verdikleri topraklarda bundan nasibini alacaktı. İngiliz casus ağı ve Yahudilerin kurdukları Nili adlı casusluk örgütü Arap milliyetçiliğini yaratıp körüklemeye çalışıyordu. Su gibi akıtılan İngiliz altınları Arap milliyetçiliğinin oluşmasında etkenlerden biriydi. Yahudiler bölgede giderek kalabalıklaşıyorlardı. Abdülhamit'in hallinden sonra bin dokuz yüz on dört yılına kadar geçen sürede yaklaşık kırk bin göçmen gelmişti. Artık bölgedeki Araplarla da ciddi sorunlar yaşanıyordu. Gelenler Arapların topraklarını ele geçirme adına her şeyi yapıyorlardı. bin dokuz yüz on dörtten sonra Gideonim'in uzantısı şeklini alan Nili, Aaron Aranson'un adamlarından Aşalon Feinberg ve kız kardeşi Sarah Aranson tarafından dört yüz kişilik bir istihbarat örgütü olarak Filistin içinde kuruldu. Daha sonraları İsrail Cumhurbaşkanı olacak Haim Herzog, Aaron ailesinin hikayesini anlatırken Osmanlı topraklarında gezen Sarah Aranson'un sözde Ermeni soykırımına şahit olduğunu ve Türklerin bir gün kendilerini de böyle katledeceklerine emin olduğu için ihanet şebekesi Nili'yi kurmaya karar verdiğinden bahsedecekti. Birinci Dünya Savaşı ile birlikte İngiltere ve Osmanlı hasım halini alıyordu. Bir kısım İttihatçının İngilizlerle birlik olma çabaları boşa çıkacaktı. İttihat ve Terakki'nin beyin takımının fütursuz hareketleri nedeniyle Osmanlı Almanya yanında savaşa dahil oluyordu.
Savaş sırasında cephelerden biri de Filistin'di. Burada İngilizlerle çetin savaşlar yaşanmıştı. Osmanlı ordusu sadece İngilizlerle değil, isyan eden Araplarla da mücadele etmek zorunda kalacaktı. Ancak ilginçtir, Osmanlı orduları içinde savaşan Arap alayları da ülkeyi kurtarma adına kanını döküyordu. Osmanlı Devleti için Çanakkale neyse Gazze'de oydu. Bundan dolayı ordumuz var gücüyle savaşıyordu. İngiliz ordusu Osmanlı'nın Gazze'de kurduğu savunma hattını geçmeyi iki defa denemiş ve başarısız olmuştu. Aaron Aronson botanik araştırmalar kılıfıyla Filistin'in su kuyularının haritasını çıkarmıştı. Eğer Aronson'un sağladığı su kuyuları haritası olmasaydı, İngiliz General Allenby Gazze cephesini atlayarak çölden Bir-üs Sebi'ye geçmeyi asla göze alamazdı. Allenby savaşı bu kritik bilgiler sayesinde kazandığını çok iyi biliyordu. Bu arada İngiliz casusu Albay Lawrence'ın Araplar üzerindeki etkisi, İsyancı Şerif Hüseyin'in oğulları üzerindeki otoritesi de unutulmamalıdır. Lawrence yaptıklarıyla savaşın seyrini değiştirenlerden biri olmuştu. bin dokuz yüz on yedi Eylül'ünde Nil'i deşifre eden Osmanlı, önde gelen Nili casuslarını yargılıyor ve asıyordu. Osmanlı'nın bölgeden çekilmek zorunda kalmasından sonra da Osmanlı casusları Nili casuslarının peşini bırakmayacaktı. bin dokuz yüz on yedide İngiliz ordusu Kudüs'e girdiğinde bunu imparatorluklarının zirvesi zannettiler. Kudüs'ü ele geçirmenin simgesel önemi ortadaydı. Yüzyıllardır Kudüs Hristiyanların elinde değildi ve yeni Haçlılar Kudüs'ü işgal ediyorlardı. Tabii İngilizler Araplar kadar Yahudilere de vaatlerde bulunmuşlardı. Bölgede bir Yahudi devleti kurmak istediklerini vurguluyorlardı. Kasım bin dokuz yüz on yedide İngiliz Dışişleri Sekreteri Arthur Balfour, Yahudi cemaatinin Avrupa'daki en önemli ismi olan Lord Rothschild'e yazdığı mektupta İngilizlerin Filistin'de bir Yahudi devleti kurulmasını desteklediğini anlatıyordu. Ne hikmetse bu mektup meşhur Balfour Deklarasyonu'na dönüşüyordu. bin dokuz yüz on sekiz itibariyle neredeyse tüm Orta Doğu İngiliz kontrolüne girmişti. yirmi beş Nisan bin dokuz yüz yirmide alınan Milletler Cemiyeti kararıyla İngiltere'ye bölgenin manda idaresi için yetki veriliyordu. Artık bölgede Yahudiler daha rahat at oynatacaklardı. Ancak sonraları silah kendilerine dönecekti. Fakat o günlerde bunu kimse bilemezdi. Balfour Deklarasyonu'nun amacının Siyonizm yanlısı olarak bilinen Amerika'yı İngiltere yanına çekmek olduğu da iddia edilmiştir. Artık Kudüs'te Araplar ikinci sınıf vatandaş muamelesi görüyordu. En ufak sorunlar dahi çok sert cezalandırılıyordu. İngiliz sömürge polislerinin durup dururken Arapları durdurup araması olağandı. Tabii ki aynı anda Yahudilerin korunduğunu vurgulamakta fayda var.
Sanremo'da alınan kararın ardından iki yıl geçmişti ki bu sefer de Filistin tamamen İngiliz yönetimine bırakıldı. Bölgede yaşayan Filistinli Araplara kimse bir şey sormuyordu. Ardından İngilizler yapacaklarını ilan eder gibi Siyonist olduğunu açıklayan Sir Herbert Samuel'i Filistin'e yüksek komiser olarak atadı. bin dokuz yüz yirmi ikide İngilizlerin bölgede yaptığı nüfus sayımında Yahudilerin sayısının Filistin'deki nüfusun yüzde on birine karşılık geldiği ortaya çıktı. Bundan sonraki on beş yılda üç yüz bin Yahudi bölgeye gelecekti. bin dokuz yüz yirmi üç bin dokuz yüz yirmi dokuz yılları arasında Filistin nispeten daha sakin bir dönem geçirdi. Ancak bin dokuz yüz yirmi sekiz yılının ikinci yarısında yaşanan ekonomik krizin etkisiyle Araplar ve Yahudiler arasındaki düşmanlık artmaya başlamıştı. Görünürde İngilizler adil olmaya çalışsalar da aslında sadece Yahudileri muhatap alıyorlardı. Bu şekilde Filistin'deki Müslümanların varlıklarının dahi kabul edilmediği açıkça belli olmuştu. Sonunda bu gelişme Ağustos bin dokuz yüz yirmi dokuzda kanlı çatışmalara dönüşmeye başladı. Evler ve ekinler yakıldı. Çatışmalarda yüz otuz üç Yahudi Filistinliler tarafından öldürüldü. İngiliz polisi de yüz on Filistinliyi öldürdü. Bu arada yine İngilizlerce çizilen kırmızı çizgiler aslında Orta Doğu'nun kaderini bölüyordu. bin dokuz yüz otuz altı yılında bir araya gelen Araplar Yahudilerle mücadele için Arap Yüksek Komitesi'ni kurdular ve başlattıkları grevi ayaklanmaya dönüştürdüler. Bunun üzerine Filistin'e gelen bir komisyon Yahudilerle Arapların aynı devlet içinde yer almasının mümkün olmayacağını, Filistin'in bölüştürülmesi gerektiğini öneren Peel raporunu yayınladı. Bu rapor Filistin topraklarında Yahudiler lehine olan ikinci bildiridir. Bu bildiri Filistinlilerin bağımsızlıklarını gölgeleyecek şekilde topraklarını ikiye böldüğü için Arapların tepkisi oldukça sert oldu. Zaten daha öncesinden başlayarak Yahudi terörist örgütü İrgun kan dökmeye başlamıştı. Yahudi teröristler hedef gözetmeksizin saldırıyordu. Onlar için Arap ya da İngiliz fark etmiyordu. Aynı günlerde Avrupa'nın ortasında Alman Nazizmi giderek alevleniyordu. Naziler iktidarı cebren ele geçirmişti. Artık Naziler ne derse o olacaktı. Baştan beri Nazilerin Yahudilerle ilgili tutumu belliydi. İktidar Adolf Hitler'in ellerine geçince Yahudi işyerleri işaretleniyor ve Almanların buralardan alışverişi engelleniyordu. Ardından Naziler kendilerince sakıncalı gördükleri binlerce kitabı yaktırıyordu. Sonrasında Yahudiler getto adı verilen mahallelere toplanıyor ve dışarı çıkmaları engelleniyordu. Çok geçmeden Naziler Polonya'ya saldırıyor ve savaş başlıyordu.
Avrupa ovalarında ilerleyen Alman taburları çok geçmeden Paris kapılarına dayanıyordu. Savaşın başlamasıyla Siyonistler ve İngilizler anlaşmazlığa düştüler. Savaş sırasında Filistin'e Yahudi göçünü hızlandırmaya amaçlayan Siyonistler, Arapları Almanların yanına itmek istemeyen İngilizlerin muhalefetiyle karşılaştılar. Savaş sadece Avrupa'da kalmamış, başta denizler olmak üzere neredeyse tüm dünyaya yayılmıştı. Savaş alanlarından biri de Kuzey Afrika'ydı. Acemice bir gayretle Libya'ya çıkan İtalyan birlikleri hızla Mısır üzerine yürüdüler. Ancak burada bulunan İngilizler kolay denebilecek hamlelerle Mussolini'nin birliklerini yok ettiler. Bu İtalyanlar için büyük bir utanç ve tehlikeydi. Bunu gören Mussolini soluğu Hitler'in yanında alıyordu. Ve çok geçmeden de Alman tankları Kuzey Afrika'ya çıkacaktı. Rommel komutasındaki Alman birlikleriyle İngilizler zorlu bir mücadeleye gireceklerdi. bin dokuz yüz kırk iki yılında Rommel İngilizler tarafından önce durduruluyor, sonra da kesin olarak yenilgiye uğratılıyordu. Almanlar Avrupa'da ve dünyanın değişik yerlerinde topladıkları Yahudileri Polonya'daki Auschwitz'e getiriyorlardı. Burada onları acı dolu bir son bekliyordu. Adolf Hitler'in Nazilerinin insanlık dışı uygulamalarıyla yok edileceklerdi. Nazilerin uyguladığı bu yok etme politikası savaş sonrasında Filistin'e yapılacak büyük göçün dini yönünü de meşru kılıyordu. Tabii bu meşruluk Batı dünyasınaydı. Savaşın sonuna doğru Amerika'yı savaş boyunca yönetmiş olan Roosevelt ölüyor ve yerine başkan yardımcısı Harry Truman geçiyordu. Amerika'nın yeni başkanı İngilizlerin tüm karşı çıkmalarına rağmen savaş sırasında Yahudilerin topraksız kaldığını ve Filistin'e gitmelerine izin verilmesini istemişti. Amerikalı ve İngilizlerden oluşan bir komisyon Nisan bin dokuz yüz kırk altıda manda yönetiminin devamı, yüz bin göçmenin kabulü ve mevcudu neredeyse altmış beş bini bulan İsrail gizli ordusunun silahsızlandırılmasını kararlaştırdıysa da bunda başarılı olamadı. Sonunda İngilizler konuyu bin dokuz yüz kırk yedide Birleşmiş Milletler'e götürdü. Böylece konu Birleşmiş Milletler için en köklü sorun olarak tarihe geçti. Bölge şiddet olaylarıyla allak bullaktı. Yahudi teröristler kadın, çocuk, yaşlı demeden, hedef gözetmeden kan döküyorlardı. İngiliz askerleri ve siviller baş hedefti. Yahudiler nüfusun üçte birini oluşturuyorlardı. Topraklarınsa yüzde altısı onların elindeydi. Ancak onlar boş buldukları toprakları hemen sahipleniyor ve ekip biçmeye başlıyorlardı. Toprak sahibi geldiğinde de onu silah zoruyla uzaklaştırıyorlardı.
Bu zorbalığa İngilizler sadece seyirci kalıyordu. Birleşmiş Milletler'in kurduğu ilk komisyon bölgeyi Araplar ve Yahudiler arasında bölmeyi öneriyordu. Kudüs'ün ise uluslararası bir statüsü olacaktı. Ancak bu bölünmede yüzde otuz bir Araplara, kalan kısımda Yahudilere bırakılacaktı. Ancak ilginçtir, bu plan yirmi dokuz Kasım bin dokuz yüz kırk yedide Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda otuz üç ülkenin oyuyla onaylandı. Filistinlilerin kesin kez reddettikleri bu plan hiç uygulanmadı.